Bursaspor Atak kalbimizde hep var.
Geçtiğimiz hafta evinde Bulvarspor'u üç sıfırlık skor ile geçip yoluna dolu dizgin devam eden Bursaspor, bu hafta Elazığ deplasmanında galibiyet için sahaya çıkacak. Karşıyaka'nın mağlup olmasıyla birlikte aradaki puan farkını dörde yükselten Bursaspor, Elazığ deplasmanından alacağı galibiyet ile kazanma serisine devam etmek istiyor. Ev sahibi takım Elazığ, ligde oynadığı son iki maçta altı gol atarak altı puan topladı ve onuncu sıraya yükseldi. Elazığ maçının yayıncıları ise belli oldu. Bu kritik maç pazar günü saat ikide Bursaspor YouTube katıldan ve Line T V'den canlı olarak yayınlanacak. Bursaspor YouTube kanalı daha önce Kuşadası maçını da katıldan canlı olarak yayınlamıştı. Line T V ise pek çok maçta canlı yayın görevini üstlendi. Elazığ maçında takımımıza başarılar dileriz. Yolun sonu şampiyonluk olsun çocuklar.
Bursaspor Atak kalbimizde hep var.